Merhaba arkadaşlar. ilk önce Diz Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri ışık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adım Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adam Farah dizisini Demet Özdemir için e bakıyorum. Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun için bakıyorum. Arkadaşlar siz de Adım paraktan Demet Özdemir'den yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalımı abone olun, videolarımı beğenin, videolarımı yorum yapsanız arkadaşlarım çok sevinirim. Hep karşınıza çıkın ve Demet Özdemir'den ve Adım Farah'dan hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar gülüyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi hepsi sizin, sizin için özenle seçilmişti bu fotoğraflar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> makes me nervous it's the world honestly burning that's all i'm learning